Evet, merhaba arkadaşlar. Healy frekans cihazı ile ilgili çok fazla soru geliyor. Bunun üzerine bu kısa videoyu çekme ihtiyacı duydum. Healy hakkında anlatabileceğim çok şey var ama kısa bir video olacağı için kısacık işte frekans analizi nedir? Healy frekans analizini aldığınızda nelere çözüm bulabileceksiniz veya nelerle ilgili farkındalık kazanacaksınız kendinizle ilgili. Bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Healy cihazı fiziksel, bedensel yani ruhsal, duygusal durumunuzla ilgili hangi frekanslarınızda sorun var? Hangi frekanslarınız artık normal olması gerektiği gibi titreşmiyor? Bunlarla ilgili size bilgi veriyor. Onun dışında çakralarınız, auranız, ruhsal durumla ilgili 6-7 ana modül altında birçok yüzlerce diyebileceğim programla analiz yapıyor. Fiziksel bedeninizle ilgili yine aynı şekilde 8-10 civarında modül üzerine alt modüllerle, alt konularla, alt programlarla analiz yapıyor. Onun dışında dediğim gibi ruhsal durumunuzla ilgili diğer farklı analizleri yapıyor. Yani yaklaşık 400 sayfalık bir PDF dokümanı çıkartıyoruz sizin bilgileriniz girdikten sonra. Hangi bilgiler gerekiyor? Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, fotoğrafınız, bir vesikalık fotoğraf olabilir. Bir fotoğrafınız ve doğum yeriniz, bu kadar. Bu bilgileri girdikten sonra cihazımız sizinle ilgili size odaklanıyorum. Sizinle rezone oluyor cihaz ve uzaktan veya yakından hiç fark etmiyor. Uzaktan da online bir şekilde sizin frekansınıza rezone olarak sizin frekanslarınızdaki bozuk, düzelmesi gereken, eksik, düşmüş, negatife düşmüş frekanslarınız varsa bunlarla ilgili analiz yapıyor ve sonuçları çıkartıyor. Healy frekans analizinde dediğim gibi böyle bir 400 sayfalık ortalama bir PDF çıktısı alıyoruz. Sonra sizinle yüz yüze görüşüyoruz. Pardon, yüz yüze değil, online görüşüyoruz ya da telefonla vesaire. Sonra sizinle görüşüyoruz ve ben size aynı zamanda bunların yorumlamasını yapıp özellikle hangi konulara eğilmemiz gerekiyor, hangi konularda frekans çalışması yapmamız gerekiyor. Öncelikle vücudunuzun ihtiyacı olan frekanslar ya da düşmüş olan frekanslar neler, hangi hücrelerinizin neye ihtiyacı var, nerelerde blokajlar yaşıyorsunuz, nerelerde sıkıntılar yaşıyorsunuz hayatınızda, nerelerde tekrar bir döngüye giriyorsunuz, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsunuz vesaire. Bunların üzerine sizinle birlikte konuştuktan sonra ve cihazın sonuçlarına göre de Healy ile size çalışmaya başlıyorum. Teşekkür ederim.